2022-2023 eğitim öğretim yılı açılış programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ülkemiz için yeni ufuklar açacak, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz ve bu ufuklara yelken olacak değerli öğretmenlerimiz. Yeni eğitim öğretim yılınız kutlu olsun. Okula ilk defa bu yıl başlayan ve yeniden okuluna, arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşan sevgili öğrencilerimiz, heyecanınızı, coşkunuzu tüm kalbimle hissediyor ve sizlerle aynı coşkuyu yaşıyorum. Sayın Valim, değerli konuklar, bugün itibariyle 841 okulumuzda 150 bine yakın öğrencimizle ve 10.972 öğretmenimizle 2022-2023 eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Ülkemizin geleceği, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimizin kendilerine, ailesine ve ülkesine faydalı nesiller olarak yetişmesidir. Sevgili öğrenciler, 2023'e girerken geleceğin güçlü Türkiye'sini kurmak ancak sizlerle mümkün olacaktır. Ömrümüzün önemli aşamalarından olan eğitim öğretim hayatında göstereceğiniz başarı bizim en büyük arzumuz ve teminatımızdır. İyi bir insan, iyi bir vatandaş, milli manevi değerler, evrensel değerlere sahip, çevresine ve insanlığa faydalı bireyler olarak yetişmeniz ancak ve ancak iyi bir eğitimle mümkündür. Biz eğitimcilerin en büyük ödevi işte budur. Bu yüzden insan olmanın temel şartı eğitimdir. Bunu gerçekleştirmek bizlerin ve sizlerin daha çok çalışmasına bağlıdır. Özgüveni yüksek, sorgulayan, bilgi üreten öğrenciler, bilgiyi aktaran değil, bilgiye ulaşma yollarını sunan eğitimciler olmamız büyük önem arz etmektedir. Velilerimiz olarak eğitimin bilincinde olmanız, çocuklarımızı ve çocuklarımızı her alanda desteklemeniz ve onların başarısı için okullarımızla işbirliği içinde olmanız da olmazsa olmazımızdır. Öğrenci, öğretmen, okul, veli arasında kurulacak sağlıklı bir iletişim, öğrencilerimizin başarısının en temel unsurudur. İşte bunları gerçekleştirmek adına geçen yıl olduğu gibi bu yaz boyunca da hiç durmadık. Canla başla çalışmaya devam ettik.
Gerek temel eğitimde, gerekse orta öğretim ve mesleki eğitimde bir taraftan okul öncesi eğitim oranımızı artırırken diğer yandan fiziki ve donanım bakımından birçok okulumuzun iyileştirmesini sağladık. Yine her yıl olduğu gibi bu senede okulun ilk gününde toplam 1.400.000 ücretsiz ders kitabı ve bu sene ilk defa 870.000 yardımcı kaynak kitabıyla sizleri buluşturuyoruz. Çalışmalarımız siz sevgili öğrencilerimiz içindir. Çünkü bizler sadece ve sadece sizler için varız ve bu bizim en büyük görevimiz, en büyük sorumluluğumuzdur. Sayın Valim, değerli konuklar, bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin aydınlık geleceğine güçlü bir adım olacağı inancıyla 2022-2023 eğitim öğretim yılının başta öğrencilerimize, ailelerine, öğretmenlerimize, tüm eğitim camiamıza, ülkemize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Bir okulumuzda 8281 derslikte 10.972 öğretmen ve 147.241 öğrenciyle bugün eğitim öğretim yılına yeniden başlıyoruz. Ben tüm okul idarecilerimize, öğretmenlerimize, şu kıymetli sevgili öğrencilerimize ve çok kıymetli, çok değerli fedakar velilerimize yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını en içten dileklerimle temenni ediyor. Herkese başarılar ve kolaylıklar diliyorum. İnşallah hem hepimiz, her birimiz hem de şehrimiz için çok güzel ve verimli bir yıl olur. Evet, insan doğduğu andan itibaren öğrenmekte ve öğrendiklerini de bir ömür boyu hayatına yansıtmaktadır. Hatta kendi hayatı dışında kendi çocuklarının, en yakınlarının hayatına da bu etkileri yansıtabilmektedir. Gerek bilgi, gerek insani ve milli değerler açısından eğitim hepimizin bildiği gibi olmazsa olmazımızdır. İşte bu nedenle bizler ülkemizin en önemli, en kıymetli meselesi olarak eğitim öğretimi görmekte ve bu alanda kalitenin artması için azami gayret göstermekteyiz. Türkiye eğitimde geçmişten bugüne çok önemli mesafeler kat etti. Okul sayılarımız, derslik sayılarımız, okullaşma oranlarımız, eğitimde fırsat eşitliği gibi birçok farklı alanda geçmişten bugüne kadar çok önemli ilerlemeler kaydedildi. İnsanlığın bugüne dek geçirdiği süreçten ve yaşanan tarihi gelişmelerden çıkarabileceğimiz en büyük ders de tüm dünya milletleri için en önemli servetin sahip oldukları iyi yetişmiş insan kalitesi olduğudur.
Kalkınma ve ilerleme yolunda ülkemizi hedeflerine ulaştıracak en temel güç eğitimli, nitelikli insan gücüdür. İşte buradaki inşallah çok kıymetli öğretmenlerimiz, çok fedakar velilerimiz bu eğitimli, nitelikli insan gücünü burada gördüğümüz çocuklarımızı ülkemize kazandıracaklar. Geleceğimizin teminatı çocuk ve gençlerimizin iyi bir eğitim alması, kaliteli mesleki eğitimin yanı sıra gelişmeye ve araştırmaya açık bir bakış açısına da sahip olabilmeleri, aynı zamanda özgüvenleri yüksek, milli ve manevi değerlerine bağlı nesiller olarak yetişmeleri her birimizin ortak gayesidir. Evet, Afyonkarahisar'da eğitim konusunda elbette geliştirmemiz gereken bazı noktalar var. Ama bunun yanında eğitimde elde ettiğimiz önemli başarılar da var. İlimizde TEKNOFEST ve İHA yarışmalarında çok önemli başarılara imza atıldı. Fazla projesi kabul edilen iller arasındayız. Yakın zamanda yapılan liselere giriş sınavında hepimizin bildiği gibi Türkiye birincisi çıkaran bir iliz. Tüm çocuk ve gençlerimizin fırsat eşitliği içinde eğitim öğretim olanaklarından en iyi şekilde, en azami şekilde faydalanabilmesi için özel sektör temsilcilerimiz, hayırsever vatandaşlarımızın da desteğiyle eğitim alanında önemli atılımlar gerçekleştirmeye, bu alanda yeni reformlarla günün ihtiyaçlarına uyum sağlamaya, çalışmaya, bu gayretleri sürdürmeye devam edeceğiz. İdarecisiyle, velisi, öğretmeni, öğrencisiyle hep beraber hareket ederek bu eğitim öğretim yılının bir öncekinden çok daha başarılı ve verimli bir şekilde geçeceğine olan inancım tamdır. Bu vesileyle 2022-2023 eğitim öğretim yılının tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm öğrencilerimize zihin açıklığı, değerli öğretmenlerimize, eğitim kadromuza huzurlu ve verimli mesailer diliyorum huzurlarınızda. Velilerimize ise eğitim öğretim adına hepimize gösterdikleri destekten dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimle kalın sağlıcakla.